Merhabalar. Bu organizasyonda siz ilgileniyorsunuz galiba.
Merhaba. Evet, ben ilgileniyorum. Ee, yaklaşık bir seneyi geçkin bir zamandır D J'lik yapıyoruz. Ve bu ikinci büyük organizasyonumuz.
Bayanları eğlendirmek amacıyla tabii ki.
Evet, tabii ki sadece bayanlar arası kına, nişan, e, bayanlar arası her türlü eğlencede hizmet vermekteyiz. Kına tahtımız var ayrıyeten. Kına tahtımızı da isteyen gelinlere şalvar takımları hepsi mevcuttur yani.
Anlıyorum. Yani full program siz ilgileniyorsunuz gelinlerimizle.
Aynen, o şekilde oluyor yani. <laughs> Biraz.
Programları gelinlerle siz düzenliyorsunuz. Yani kesin irtibattasınız.
Tabii ki e, başından sonuna kadar haftalar öncesinden başlıyoruz. İltibata geçiyoruz. İstedikleri programı, şarkıyı, her şeyi onların istediği gibi ayarlıyoruz.
Ve zaman zaman böyle gibi matinalar düzenliyorsunuz.
Evet, e, senede bir veya iki kere e, böyle büyük bir organizasyonumuz oluyor.
Evet, e, çeşitli sponsorlarınız da var galiba. Standlarla düzenlediğiniz, beraber çalıştığınız.
Evet, e, mesela ana sponsorumuz Tepişman Lale. E, büyük bir export e, yani. Nazar var mesela. E, Mönchengladbach'ta, evet, ben kendim Mönchengladbach'ta kalıyorum.
Mönchengladbach'ta bulunuyor bunların.
Ortağım Firzen'den.
Peki siz nerelisiniz?
Ben Konyalıyım.
Peki Konya'da selam vermek istediğiniz birileri var mı?
Konya'dan herkese selam gönderiyorum. Bu arada ortağımı da yanıma çağırmak istiyorum. Ortağım da gelsin.
D J Ebru ve D J Asiye tabii ki.
Evet, biz e, evet biz bu işi birlikte yapıyoruz hani.
Asiye Hanım'ı da alalım. Merhaba, sizi de tanıyalım.
Merhaba, ben Asiye Onat.
Şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle.
Nerelisiniz?
Trabzonlu. <laughs>
Siz de Karadenizlisiniz.
Evet. Böyle.
Selam söylemek istediğiniz birileri var mı?
Türkiye'de bütün akrabalarıma selam söylüyorum.
İyi eğlenceler.
Asiye Hanım'ı tanıyan herkese selam olsun. Ve Ebru Hanım'ı tabii ki. Bugünü düzenlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hanımlara kurtları dök- dökmeye tabii ki çok büyük bir fırsat oluyor onlar için de.
Rica ederiz. İnşallah herkese bol eğlenceler diliyoruz. Yani.
Bizler de öyle.
Görüşmek üzere.
Bir dahaki matinada tabii ki görüşmek üzere. Kınalarda görüşmek üzere. <laughs> Bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederiz.